Heh, ben de sana geliyordum, çizimleri getiriyordum da. Sen nereden böyle?
Bunlar nasıl sorular böyle?
Belli işte, dışarıdan geliyorsun. O yüzden sordum.
Biz özgür insanlar değil miyiz? Daha bu sabah konuştuk. Hem böyle sorular insanın özgürlüğüne müdahaledir bence.
İyi, tamam. Beni ilgilendirmez.
Hayat neden nasıl?
İyi de bu da seni ilgilendirmez. Benim dedem. Ben zaten sana sadece çizimler için geliyordum.
Ben çıkacağım. Bir şeyler almak için uğradım. Sonra bakarız Hayat.
Hayırdır, sen nereye bu saatte?
Bunu ortağım Hayat olarak mı yoksa karım Hayat Sarsılmaz olarak mı soruyorsun?
Tabii ki ortağın olarak.
Üzgünüm o zaman. Bu konuda sana yardımcı olamayacağım çünkü ortaklar birbirlerine hesap vermezler.
Biraz bakıp fikrini söyleyeceksin sadece. Bana ayıracak 3 dakikan yok mu?
Yok, ben prensip sahibiyim. Mesaim doldu.
Peki Bay Prensip. O zaman ben Tuval ve Emre Bey'e sorarım. Emre!
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Emre kumaş örneklerini getirmiş. Taze taze Bursa'dan sıcacık bak. Ay elimi yaktım. <laughs> O kadar sıcak.
Süper, ben de sana çizimlerimi getirecektim. Fikrini almak isterim.
Vay, yeni çizimler mi onlar?
Evet.
Yine ne harikalar yarattın merak ediyorum. Hadi showroom'a gidelim, konuşalım.
Benim odamda bakabiliriz. Zamanım az. Buyurun.